Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere aile içindeki sıkıntı, problem, sorunları çözebilmeniz için yapmanız gereken bir işlemi anlatacağım. Bu işlem aileniz içindeki bütün sorunu, her şeyi ortadan kaldırır. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sorun, problem ortadan kalkacaktır. Görüntünün bulanık olması önemli değil. Yapmanız yeterli. Ve aynı zamanda üzerinizde farklı bir şey var mı yok mu diye baktırmak isterseniz ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bunu da Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyorum. Eğer yaptırmak isterseniz bekliyorum arkadaşlar. Bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyoruz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere düğün büyüsünü anlatacağım. Düğün büyüsü yapılmış olan bir kişi hayatta hiçbir şeye rast gitmez. Her şey olumsuz gider. Bunları bozmak için şimdi burada yazdığımız ayet uygulamalarını yapmanız gerekiyor. İsim, doğum tarihi ve anne isminizi bu kağıdın üzerine yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 gün 25 gün içinde üzerinizdeki bu ağırlıklar, sıkıntı, problem hepsi kalkmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp toprağa gömüyorsunuz bu kağıdı. İsterseniz ücretsiz bakım da yapıyoruz. Bunun için Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ekliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Tek şartımız takip edilmek. Takip ettikten sonra hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum. Üzerinizdeki bütün sorun problemleri görüp ona göre sizlere yol gösteriyoruz. Allah'a emanet olun.